Merhaba arkadaşlar, ben Hayriye Hocanız. Temel Kavramlar 3 testinin temel düzeyi kısmından başlıyoruz. Şimdi A çift, B de tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Bakalım. Şimdi çift bir sayıyla tek bir sayıyı çarparsak ne çıkar cevap? Çift. İstenilen sonuç bu değil. İkincisine bakıyoruz. Çift bir sayı 2 ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım çifttir. Çift ile çiftin toplamı yine çift. İstenilen durum bu değil. Çift artı tek artı 1. Tekin bir fazlası ne? Çift. Çiftle çiftin toplamı yine çift. İstenilen durum bu değil. Çift bir sayıdan tek bir sayı çıkarsa ne kalır arkadaşlar? Tek. Tekin üstüne 3 eklersek, yani tek eklersek ne gelir cevap? Çift. Bu da değil. 2 ile çifti çarptığımda çift olur. Üzerine tek eklediğimde sonuç ne çıkar? Tek. Cevap neymiş arkadaşlar? Edirne'ymiş diyoruz. İkinci soruda hangisi çifttir? Bakalım. Burası çift. Burası çift. Tek. Çift artı tek. Tektir. Bu değil. Buraya bakıyorum. Tek. Tek artı çift nedir? Tek. Bu da değil. Burası tek. Burası tek. Tek artı tek nedir arkadaşlar? Çift. Bu doğru. Çift olan kısmı soruyor. Yani cevap neymiş? C. Şimdi üçüncü soruyla devam ediyoruz. A küçük 0 küçük B demek A'nın negatif, B'nin pozitif olduğu anlamına geliyor. Hangisi daima negatiftir? Bakalım. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkartırsam sonuç ne çıkar arkadaşlar? Pozitif çıkar. Negatif bir sayının karesini alırsak pozitif olur. Üzerine pozitif bir sayı eklersek yine sonuç ne çıkar? Pozitif. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkartırsak sonuç ne çıkar? Negatif çıkar. Cevap ne diyoruz? Ceyhan'dır diyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz. İkisi de sıfırdan küçükse ikisi de negatiftir. İki negatif sayının toplamı nedir arkadaşlar? Negatiftir. Şimdi küçük olan negatif bir sayıdan büyük olan bir negatif sayı çıkartırsak sonuç ne çıkar? Eksi çıkar. Şöyle düşünün. Eksi 5 ile eksi 3 almış olalım. Eksi 5 eksi eksi 3 ne yapar? Eksi 5 artı 2'den ne yapar? Yani eksi artı 3'ten eksi 2 yapar. Negatif olur. Yani burası da ne? Negatif. Şimdi negatif bir sayının karesi pozitif. Pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkartırsak sonuç pozitif de çıkabilir, negatif de çıkabilir, sıfır da çıkabilir. Bunu bilemiyoruz. D'ye bakalım. Negatif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarparsak daima ne çıkar? Pozitif çıkar diyoruz.
Beşinci soruda diyor ki iki tane ardışık sayı var. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sayı bu sayıdan daha küçük görüldüğü üzere. 5 ile çarpıp 6 eklemiş, 2 ile çarpıp 4 çıkartmış. Demek ki bu bundan küçük. Bu ne demek? Küçük olan sayıya 1 eklediğimizde büyük olan sayıyı verecektir. Eğer herhangi bir kıyaslama yapamıyorsak, yani kim büyük kim küçük olduğuna karar veremiyorsak her ikisini de denememiz gerekiyor. Yani bu küçük, bu büyük ya da bu büyük, bu küçükmüş gibi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? İkisini de yerinde eşitleyip, yani her iki tarafa da 1 ekleyip birbirine eşitlememiz gerekecek ayrı ayrı. Burada bariz bir şekilde belli olduğu için ne yaptık? 1 ekledik, buna eşitledik. 2n eksi 3 eşittir 5n artı 6'dan 3n eşittir eksi 9, n eşittir kaç çıkar arkadaşlar? Eksi 3. Nedir cevap? Adana'dır diyoruz. 6. soruda ne diyor? Ardışık 3 çift sayı olduğuna göre. Şimdi çift sayılar arasındaki fark kaç arkadaşlar? 2. O zaman A en küçükse A olarak kalsın. B bunun ardışık olan çift sayısıysa 2 fazlası olur. C de B'nin 2 fazlası olacağına göre A artı kaç olur? 4 olur. Şimdi A yerine A, C yerine A artı 4, B yerine de A artı 2 yazarsak 2 artı 4 bölü A artı 2. Bu da 2 parantezini alırsak A artı 2 bölü A artı 2'den sonucun kaç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 2 olduğunu görüyoruz. Yani cevap neymiş? Edirne'ymiş diyoruz. 7. sorudan devam edelim. 2'den 14'e kadar olan sayıların nesini istiyor? Toplamını istiyor. Şimdi hepsi çift sayı. O zaman iki parantezini alsam 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta kaç gelir buradan? 7. 1'den 7'ye kadar olan sayıların toplamını nasıl buluyorduk? N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 7 çarpı 8 bölü 2 çarpı ne diyoruz? 2. 7 kere 8 kaç arkadaşlar? Toplamını istemiyormuş. Affedersiniz. Düzeltiyorum hemen. Şöyle yapıyoruz. Terim sayısını istiyormuş arkadaşlar. Terim sayısını nasıl buluyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile buluyorduk. Son terim 14. İlk terim 2. Artış miktarı kaç kaç artıyor her defasında? 2 artı 1 bize kim veriyordu? Terim sayısını. Hemen bakıyoruz. 12 bölü 2 artı 1'den 6 artı 1 kaç yapar arkadaşlar? 7 yapar. Yani cevap nedir diyoruz? Edirne'dir diyoruz. 8. soruyla devam edelim. 8. soruda şimdi ardışık olan 5 tane tek sayının toplamı 35 ise ne yapıyorduk arkadaşlar? Toplamını sayılara bölüyorduk. Kimi buluyorduk burada? Ortancayı. Ortanca sayımız kaçmış? 7. 5 tane sayı varsa bunun 2 tanesi küçük, 2 tanesi büyüktür. Çünkü 7 beşincisi zaten. Yani 5, 3, 9, 11 imiş bu sayılar. En küçüğü 3, en büyüğü 11 olduğuna göre bunların toplamı kaç olur arkadaşlar? 14 olur diyoruz.
Evet. Şimdi orta düzey testiyle devam ediyoruz. Birinci sorusuna bakıyoruz. Birinci sorusunda bize ne vermiş? A artı B'nin 2C artı 1'e eşit olduğunu vermiş. Şimdi 2C artı 1 nedir arkadaşlar? Tektir. Tek. O zaman A artı B'nin toplamı ne olacak? Tek olacak. A artı B'nin toplamı tekse iki durum olabilir. Ya A tek B çifttir ya da A çift B tektir. Hangisi daima tektir? Bunların çarpımı arkadaşlar ne yapar? Daima, pardon, çarpımı daima çift çıkar. Bunların farkı ya da toplamı daima ne çıkar? Tek çıkar. A ile B'nin toplamı ya da farkı daima tek çıktığına göre sonuç nedir arkadaşlar? Bolu'dur diyoruz. C ile ilgili herhangi bir yorumda bulunamam. C tek de olabilir, çift de olabilir. Daima kısmını C'lerle hiçbir şekilde dahil edemem işlemimde. Şimdi ikinci soruya baktığımızda arkadaşlar sağ tarafta ne var? Ortak y'ler var. Şimdi şöyle yapalım. 2x'i y parantezine sağ tarafa aldığımızda y çarpı y eksi 2 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi y çarpı y eksi 2 dediğim ardışık iki sayı. Bu ardışık olan iki sayının çarpımı neymiş? Çiftmiş. Dolayısıyla bu sayılarda nedir? Çifttir. Yani y yerine 2n yazarsam bunun yerine 2n eksi 2 yazmam gerekiyor demektir. Yani 2n parantezini alırsam, bunu da 2 parantezini alırsam n eksi 1 kime eşit olmuş olur arkadaşlar? 2x'e. 2'leri götürürsem x 2 çarpı n çarpı n eksi 1 eşit olur. Yani x de ne çıkar arkadaşlar burada? Çift. Ve y de çiftti. Başta karar vermiştik. X ve y çiftse toplamları çifttir. Çarpımları çifttir. Dolayısıyla bu yanlış. Çift bir sayıyı 2 ile çarparsam çift. Çift bir sayıyla toplarsam yine çift olur. Cevabımız ne gelir arkadaşlar? 1, 3 yani Edirne gelir diyoruz. Üçüncü soruda şimdi ilk parantezde A'dan küçük en büyük tam sayıyı al. Dışı olan parantezde ise en küçük tek sayıyı al diyor. Dikkat. O zaman şu A yerine ne yazmam lazım? Bundan küçük bir tam sayı A eksi 1. Bunun yerine bundan büyük en küçük tek tam sayı yazdığıma göre A da tekse bir sonraki tekle kendisinin arasındaki fark 2 olacağı için bunun yerine ne yazmam lazım? A artı 2 yazmam gerekiyor. Şimdi A eksi 1 artı A artı 2 kaça eşitmiş arkadaşlar soruda? 15. 2A eşittir 14. A eşittir kaç çıkmış olur o zaman? 7. Cevap neymiş diyoruz? Ceyhan'mış diyoruz.
Şimdi dördüncü soruya baktığımızda, dördüncü soruda şimdi ilk eşitsizliğe baktığımızda iki sayının çarpımı negatifse biri pozitif biri negatif olacak demektir. Şimdi kuvveti çift olan daima nedir arkadaşlar? Pozitif. Dolayısıyla tek olan ne çıkacak? Negatif. Yani b üzeri 5 neymiş? Negatif. Kuvvet tekse sayı ne olmak zorunda arkadaşlar? Negatif olmak zorunda ki sonuç negatif çıksın. Şimdi ikincisine baktığımızda b kare var. Daima ne çıkar? Pozitif. Sonucun pozitif çıkması için a üzeri 5'in de ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Peki sonucun artı çıkabilmesi için a'nın da ne olması gerekiyor? Kuvvet tek olduğu için pozitif olması gerekiyor. Peki a pozitif b negatifse sonucun 0 çıkabilmesi için c ne olmalı? 0 olmalı. Şimdi sıralarsak b c'den küçük, o da kimden? A'dan küçük çıkmış olur. Yani cevap ne gelir arkadaşlar? Ceyhan gelir diyoruz. Beşinci soruya baktığımızda A'dan B'yi çıkart diyor. Yani bunları birbirinden çıkartın. Buradan çıkarttığımızda 1, 1, 1, 1. Kaç tane 1'i toplayacağız onu bulmam gerekiyor. Peki A'dan bakalım. 2'den başladık. Nereye kadar? 32'ye kadar. Yani kaç tane terim var? Terim sayısını bulurken ne yapıyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü. Kaç kaç artıyor arkadaşlar? 3 3 artıyor. Artı 1 bize neyi verecek? Terim sayısı. 30 bölü 3 artı 1'den kaç tane terim var? 11. Yani 11 tane ne var demektir? Birin toplamını bulun demektir. O da kaç yapar? 11 yapar diyoruz. Altıncı sorudaki üçgen sayılarını oluşturarak bakalım ne elde ediyoruz. Şimdi birincisinin üçgen sayısı 1. İkincisinin 1'in üzerine kaç tane eklenmiş? 4. İkincisinde 1'in üzerine ne eklenmiş arkadaşlar? 2 tane 4. Bu böyle devam edecek. 1'in üzerine 3 tane 4 falan filan eklendiğinde bakın birinci şekilde, dördüncü şekilde, pardon ikinci şekilde 1 çarpı 4. Üçüncü şekilde 2 çarpı 4. Dördüncü şekilde 3 çarpı 4. O zaman 10. şekilde ne gelecek arkadaşlar? 1 artı 9 çarpı 4 gelmiş olacak. Şimdi bunların hepsinin nesini istiyor bizden? Toplamını istiyor. Kaç tane 1 var? 1'den 10'a kadar 10 tane 1 var. Artı. Buradan ne? 1 çarpı 4. 2 çarpı 4. 3 çarpı 4. Nokta nokta 9 çarpı 4'ler var elimizde. Burayı kaç parantezine alırız arkadaşlar? 4 parantezine alırsak 1 artı 2 artı 3 nokta nokta kaç olmuş olur? 9. O ne yapar şimdi bakalım. 1'den 9'a kadar olan sayıların toplamı 9 çarpı 10 bölü 2 idi. O da kaç yapar? 10 artı 180'den 190 yapar. Cevap kaçmış yani? 190 Edirne'ymiş diyoruz. Devam edelim.
Nereden devam ediyoruz? İleri düzey testinden devam ediyoruz. Şimdi ileri düzey testinin birinci sorusuna baktığımızda birinci soruda A ve B'nin tek, C ile D'nin çift olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar bunlar tek ve çift sayılar ama çıkan sonucun bir tam sayı olacağının, yani kesirli bir ifadenin tam sayı çıkabileceğinin bir garantisi yok. Yani bu rasyonel de gelebilir. Rasyonel sayılarda biliyorsunuz ki teklikten çiftlikten bahsedemiyorum. O yüzden onun ne olacağı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Şimdi D eğer çift sayı ama pozitif veya negatif hakkında bir şey söylemiş ya, eğer negatif olursa, atıyorum eksi 2 olursa, sayı ne olursa olsun eksi ikinci kuvveti bunu ne yapar? Rasyonel yapar. Dolayısıyla tek çift olduğunu söyleyemem. Şimdi üçüncüsüne bir bakalım. 2 ile teki çarpmışım, çift gelmiş. Üstüne C'yi çift sayı eklemişim. Üstüne çift sayı eklemişim. Burası ne çıkar? Çift. Çiftle neyi çarparsam çarpayım ki orasının tek olduğunu biliyorum. Sonuç ne çıkar? Çift. Bu çifttir arkadaşlar. Dördüncüsüne bakıyorum. A ile C. Tekli çifti çarptım, çift geldi. B ile D. Tekli çifti çarptım, yine çift geldi. Çiftle çifti topladım, yine çift geldi. 4 de doğru. 3, 4 yani cevap ne geliyor arkadaşlar? Denizli geliyor diyoruz. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda demiş ki eğer kutu numarası çiftse soldaki sayının 2 eksiği, tek ise soldaki kutuda yazılanın 2 katını yazın demiş. Şimdi 2 ne? Çift. Çift olduğu için soldakinin 2 eksiğini yazacağım. Yani kaç yazacağım? X eksi 2. 3 tek. Soldaki yani bunun 2 katını yazacağım. Yani 2x eksi 4. Şimdi 4 çift. Bunun 2 eksiği yani 2x eksi 6 yazacağım. 5 tek olduğu için 2 katını alacağım. Yani 4x eksi 12 yazacağım. 6 yerine 2 eksi 4x eksi 14 yazacağım. 7 yerine de 2 katına 8x eksi 28 yazacağım. Sonra devamını okuyoruz. 7 numaralı kutu, 7 numaralı kutu yani 8x eksi 28. 2 numaralı kutunun 6 katıymış. 2 numaralı kutu x eksi 2. Bunun kaç katına eşitmiş? 6 katına. Açarsak parantezimizi 6x eksi 12. X'leri bir tarafa topladık. Diğerlerini öbür tarafa toplarsak 2x eşittir 16'dan x eşittir kaç çıkar arkadaşlar buradan? 8 çıkar diyoruz. Üçüncü soruda şimdi 3 sayının çarpımı 0 ise bu sayılardan biri 0 olur. Şimdi alttakilerine baktığımızda B'lerle C'lerle ilgili yapılan işlemlerin hiçbiri 0 çıkmadığına göre A mecburen arkadaşlar ne olur buradan? İlkinden dolayı 0. İki sayının çarpımı eğer sıfırdan büyükse ikisi de pozitiftir. Şimdi bunun kuvveti çift olduğu için zaten pozitif olur. Ama B'nin kuvvetinin tek olduğu durumda eğer pozitif çıkıyorsa B'nin işareti de ne olmak zorunda arkadaşlar? Pozitif olmak zorunda. Şimdi B pozitifse Pozitif bir sayıya bir sayı eklemişim, negatif çıkmış. Dolayısıyla C'nin ne olması lazım arkadaşlar? Negatif olması lazım ki negatif çıkabilsin. Kuvvet tek olduğu için sıkıntı da olmaz. Yani C neymiş arkadaşlar? Negatifmiş. Dolayısıyla C A'dan küçük, o da kimden? B'den küçük olmuş oluyor. Yani C, A, B şeklinde devam etmiş oluyor. Cevap da Ceyhan olmuş oldu diyoruz. Devam edelim. Dördüncü soruda. Dördüncü soruda diyor ki her bir terimin birinci çarpanını bir arttıralım. Hadi arttıralım. Ne gelir arkadaşlar? 3 çarpı 5, 4 çarpı 10, nokta nokta 15 çarpı 65 olur. Biz buna B diyelim. Toplam ne kadar artar dediği aslında B ile arasındaki neyi bulun diyor? Farkı bulun. Yani B'den A'yı çıkartın diyor. Şimdi B'den A'yı çıkartırsam, bundan bunu çıkartırsam ne gelir? 3 tane 3 çarpı 5'ten 2 çarpı 5'i çıkartırsam bir tane 5 gelir. 4 tane 10'dan 3 tane 10'u çıkartırsam bir tane 10 gelir. 15 tane 65'ten 14 tane 65'i çıkartırsak bir tane 65 gelir. Yani aslında 5 artı 10 artı nokta nokta 65'i bulun diyor. Peki ortak ne var arkadaşlar? 5. 5 parantezini alırsak 1 artı 2 artı 13 olur. Bu da ne demek? 5 çarpı 1'den 13'e kadar olan sayıların toplamı. Yani 13 çarpı 14 bölü 2. Yani 13 çarpı 35'i istiyor arkadaşlar. İşlemi yaptığımızda 455 çıkar cevap. Yani cevap neymiş? Adana'ymış diyoruz. Beşinci soruda diyor ki şimdi x 5'ten n'e kadar olan tam sayıların toplamı. Y için ne diyor? 17'den n'e kadar olan sayıların toplamı. Şimdi biz y'den değil x'ten y'yi çıkartırsak 17'den n'e kadar olanların hepsi çıkar. 5 artı 6 artı nokta nokta 16'ya kadar olan sayılar kalır. Bu da nedir arkadaşlar? 1'den 16'ya kadar olanlardan 1'den 4'e kadar olanları çıkarttığımda elde ettiğim sonuç bana x eksi y verecek mi? Verecek. Şunu yapalım o zaman. 16 çarpı 17 bölü 2'den 4'e kadar olanlar 4 çarpı 5 bölü 2 yapar. Bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar sonuç 126 çıkıyor. Peki yukarıda x artı y'nin 316, x eksi y'nin de az önce 126 olduğunu bulduk. Taraf tarafa topladığımda 2x eşittir 442'den x eşittir 221 çıkar. X dediğim neydi arkadaşlar? 5'ten n'e kadar olan sayıların toplamı mı? Yani n çarpı n artı 1 bölü 2'den neyi çıkartacağım? 4'e kadar olanları. Yani 4 çarpı 5 bölü 2. O da kaç yapacakmış? 221. Burada yaptığımız 4 işlem sonucunda n'in 21 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Cevap kaçmış? 21'miş diyoruz. Şimdi 6. soruda diyor ki boyalı olan kısımlara tek olan sayıları, boyasız olan kısımlara da çift olanları yazın. Hep bu top ne diyor? Yazdığınızda, topladığınızda ortadaki sayıyı verecekmiş size. Yani o x'in olduğu kısmı verecekmiş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. 5 en küçük olan olmuş olsun. Bulalım bakalım en büyük kaç olabilir? Hani buna aşan bir şey varsa bakarız ya da en küçüğe bakarız. Bundan küçük bir şey olursa o olamaz diyeceğiz. Şimdi 5 buradaki en küçük tek olduğunu düşünürsek diğerlerini 7, 9 ve 11'i yerleştirelim tek olanları. 6 buradaki en küçük olduğunu düşünürsek 8, 10 ve 12'ye diğerlerini yerleştirdik. Buradan şimdi bakalım. Hepsinin toplamı bana kim verecekmiş? X'i mi verecekmiş? 5'ten nereye kadar olan? 5, 6'dan 12'ye kadar olan sayıların toplamı bana x'i mi verecekmiş? En çok olanı. Bu da ne yapar? 12 çarpı 13 bölü 2'den ilk dördünün toplamını çıkartsam, yani 4 çarpı 5'in yarısını çıkartsam bana x'i verir mi? Yaptığımızda bakalım 6 ile çarpsak 78 eksi 10 kaçmış? X. X en çok kaç oluyormuş arkadaşlar? 68. 68'i aşan herhangi bir ifade alabilir mi? Alamaz. Dolayısıyla hangisi olamaz diyoruz arkadaşlar? Edirne olamaz diyoruz. Evet, şimdi yeni nesil sorularla devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni nesil birinci soruya bakıyoruz. Şimdi diyor ki bu birinci, ikinci, üçüncü öncülde boş olan kutulara aşağıdaki seçeneklerden hangisini yazarsak sağdaki ifadeler tutar. Mesela artı, çarpı ve eksi yazdığımda sağdaki kısım tutuyorum bakalım. Eksi 4, eksi 4 ne yapar? Eksi 8. Burası eksi 8 ise bunun kaç? Eksi 16, bunun eksi 32 olması lazım. Bakalım. Çarpımları eksi 16 yapmaz. Demek ki bu sağlanıyor. 1'i eledik. Yani A'yı eledik. B'ye bakalım. Artı, bölü, çarpı yazarsak oluyor mu? Eksi 8. Bölü yazsam zaten sağlamıyor. Geç.
Bunu da geçtik. Üçüncüsüne bakalım. Yani C'ye bakalım. C'de ne diyor? Buraya bölü yazın. Eksi 4 eksi 4 ve bölsek 1 yapar. Buraya artı yazın. 2 yaptı. 2 katı geldi. Güzel. Çarpı yazalım. Burası da 4 geldi. Güzel. 2 2 çarparak gittiğine göre sağladı. Cevap neymiş arkadaşlar o zaman? Ceyhan'mış diyoruz. İkinci sorudan devam ediyoruz. İkinci soruda diyor ki, şimdi üçgen görürseniz, üçgenin içindeki sayı eğer asalsa 3 fazlasını alın diyor. Şimdi ilk üçgen 2 var. 2 asal bir sayı, 2 fazlası, pardon, 3 fazlası kaç yapar? 5 yapar. Yani şuna dönüştü. 5 asal bir sayı. Üçgenin içinde asal bir sayı varsa 3 fazlasını al kaç yapar? 8 yapar. Yani şuna dönüştü. Yuvarlağın içindeki sayı eğer çiftse bunun 2 eksiğini alın. Yani 8'in 2 eksiği kaç yapar? 6 yapar diyoruz. Şimdi üçüncü soruda şimdi 2, 4, 6, 8 çiftler gitmiş. Yalnız dikkat edin, burada 2A var. Gene ardışık olarak devam ediyor. 2 tane B var. 2 fazlası 2 fazlası. O zaman M'nin 2 fazlası neyi verecek bize? N'yi verecek. Yani N eksi M kaç yapacak? 2 yapacak. Bu bir kenarda bulunsun. Şimdi buraya bakalım. N kare eksi M kare. Yani 2 kare farkı var. 2 kare farkını nasıl açıyorduk arkadaşlar? 1 artılı 1 eksili. Peki bunların farkının yukarıda ben 2 olduğunu az önce söyledim. Yani 2 çarpı n artı m kaç yapıyormuş? 164. Buradan n artı m kaç yapar? 82. N eksi m kaç yapar? 2 yapar. Taraf tarafa topladığımda 2n eşittir 84. N eşittir kaç yapar arkadaşlar? 42 yapar diyoruz. Peki n 42 ise şimdi kaç tane kutu var? 2 artı 4 artı nokta nokta 42'ye kadar kaç tane şey varsa o kadar yapar normalde. Peki son terim eksi ilk terim artış miktarı artı 1. Kaç yapıyor arkadaşlar? 40 bölü 2 20 21 yapıyor. Fakat neye dikkat etmem gerekiyor? Kaç tane A'dan? 2 tane B'den 2 tane. Yani 2 kutu aslında nesi var? Bunun fazlalığı var. Yani sonuç kaç geliyor arkadaşlar? 23 geliyor diyoruz. Dördüncü soruda ne diyor bakalım? Kırmızı, mavi, yeşil kutuları yukarıdakiler verilmişti. Boncuklar önce 1, sonra 2, sonra 3 olacak şekilde boncuklar atılıyor.
Toplam boncuk sayısı. Şimdi bakın. Buraya önce 1, 1 atıyor. Sonra 2, 2 atıyor. Sonra 3, 3 atıyor. Yani toplarsam aslında 1 artı 2 artı 3 falan filan artı n'e kadar gidiyor ama her bir kutuda o kadar toplam olduğu için 3 kutu olduğu için 3 çarpı 1'den n'e kadar olan sayılar kadar olmuş oluyor aslında boncuk sayısı. Şimdi n yerine sırayla sayı yazalım. Ne olur ne olmaz bakalım hangisi olabilir hangisi olamaz. Şimdi n yerine 4 yazsam 1'den 4'e kadar olan sayıların toplamı 4 çarpı 5 bölü 2. Bunu kaçla çarpıyor? 3 ile çarpıyor. Yani kaç yaptı bu? 30. Sonraki n yerine 5 yazmış olsam 5 çarpı 6 bölü 2 çarpı 3 yapacak. Yani kaç yapacak bu? 45. N yerine 4 olsun, 5 olsun, 6 olursa 6 çarpı 7 bölü 2 çarpı 3 olmuş olacak. Yani 3 çarpı 21 olmuş olacak. Yani 63 olmuş olacak. Sonrası 3 çarpı 7 çarpı 8 bölü 2 diye devam edecek. 84 olmuş olacak. Sonra 3 çarpı 8 çarpı 9 bölü 2 olmuş olacak. O da 108 olmuş olacak. Ki hangisi olabilir diyor şimdi. Ha, olamaz diyor. Olur, olur. Sıkıntı yok. Bir sonrakine bakalım. 3 çarpı 9 çarpı 10 bölü 2. 535. Birden 120 atlayıp 135'e gittik. 120'yi elde edebilmek gibi şansımız var mı? Geri dönebilir miyiz? Dönemeyiz. Hangisi olamazmış arkadaşlar o zaman? 120 olamazmış diyoruz. Bu testin de sonuna geldik. Diğer testlerle yine devam edeceğiz.